İsrail'in Gazze'deki saldırıları dokuzuncu ayına girdi. Refah'a yönelik kara saldırısı ise üçüncü ayını tamamladı ve C N N International İsrail'in saldırıları altındaki o bölgede gerçekleri gösterdi.
Distopik bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen bu dumanlı sahneler Gazze'nin günlük gerçeği. Üstelik savaşın ilk günlerinde güvenli denilen Refah'tan.
We are now entering the third
İsrail'in Refah'taki askeri operasyonlarının üçüncü ayına giriyoruz. Ve son iki aydır süren askeri operasyonların Refah şehri içindeki nasıl bir yıkıma yol açtığını etrafımda görebilirsiniz. Her yerde Gazze'nin merkezinde ve Gazze şeridinin kuzey kesiminde gördüğüme çok benzeyen bir yıkım var.
as in the northern part.
C N N muhabiri Jeremy Diamond bölgeye sınırlı erişimi olan çok az gazetecilerden biri. Refah'ta yıkılan binaları, yerle bir edilen yerleşim yerlerini görüntüledi. Diamond gördüklerinin Gazze'nin kuzeyinden farklı olmadığını söyledi.
Very precise.
Bu alanda çok ama çok hassas çalışıyoruz. Çok, çok doğru. Ne yazık ki yıkımın suçlusu Hamas.
Hamas.
İsrail ordusu Refah'ta dokuz yüz Hamas militanı öldürdüğünü açıkladı. Ancak savaş sürüyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin etrafına bu dev blokları yerleştirdi. Böylece Gazze'lileri tam bir açık hava hapishanesinin içine sıkıştırdı.
Egypt, Gaza.
Tam arkamda Mısır-Gazze sınırı var. Şimdi Philadelphia olarak bilinen yol boyunca ilerliyoruz. İsrail ordusunun iki ay önce ele geçirdiği stratejik bir koridor. Hamas'ın Mısır'dan ve daha sonra bu bölgeden Gazze'nin derinliklerine silah kaçakçılığı yaptığına inandıkları için bunu yaptıklarını söylüyorlar.
C N N ise iddiaları doğrulayamadı. Diamond, İsrail sözcüsü Daniel Hagari'ye bu operasyonun bitip bitmeyeceğini soruyor. İsrail ordusu ise rehinelere ulaşmak için daha binlerce Gazze'liyi öldürmeye kararlı.
Say that because what, what see
Bunu söylemeyeceğim. Çünkü Gazze'deki noktalardan birinde rehineler olabileceğine dair istihbarat aldığımızda operasyon yapacağız.
one of the points in Gaza, we will operate.
Gazze'den ayrılırken geride ise bir zamanlar milyonlarca Filistinli için can simidi şimdi harabe halinde yatıyor.